Arkadaşlar selamlar. Sizlere Pikapop karavanımızın yağmur ve kış koşullarına karşı dayanıklılığından bahsetmek istiyorum. Şu anda Almanya'dayız. Hava burada felaket. Bir haftadır yağmur yağıyor. Şu anda sabah saatlerinde aşağı yukarı bir 10 saat kadar önce karavanımızın çadır kısmını, yani üst kısmını açmış bulunmaktayız. Ve saatlerdir yağmur yağıyor ve size şu anda onun sonuçlarını göstermeye çalışacağım. Yani yağmurda, rüzgarda, kuvvetli fırtınalı havalarda içinde kalınır mı, kalınmaz mı? Takipçilerimiz en çok bunları merak ediyor. Şimdi sizlere bunu göstermek istiyorum. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz şakır şakır yağmur yağıyor. Etrafta da görebilirsiniz bunu. Bakın. Çadırımızın dışı şu anda bu şekilde. Ama sizlere içerideki sonucu göstermek istiyorum. Dediğim gibi saatlerdir yağmur yağıyor arkadaşlar. Hemen buradan içeriye doğru geçiyoruz. Ve içeride herhangi bir ıslanma, herhangi bir yağmur, su ibaresi olmadığını buradan görebilirsiniz. Arkadaşlar çadırımız kendi imalatımız. 3 katmanlı, nefes alabilir bir kumaş. Bütün kış koşullarına karşı da direkt çok kuvvetli. Bu arada tabii mekanizmamız da istediğiniz kuvvette rüzgar olsun. Yani öyle hani çatıları uçuracak fırtına olmadığı sürece her türlü rüzgara, sert koşula çokça dayanıklıdır. Bilginiz olsun. Karavanımızı zaten daha önce paylaşmıştık. Türkçe videosu da gelecek. Çift kabin Nissan Navara üzerine yapılmış olan pop-up tavanlı, 4 kişi yatma kapasiteli, banyolu, tuvaletli, su ısıtıcılı, ortam ısıtıcılı, kombili, 4 kişi yatma kapasiteli, 5 kişi yolculuk kapasiteli Nissan Navara üzerine yapılmış tüm çift kabin pick-up'lara uyumlu bir karavan arkadaşlar. Bu şekilde. Yani dışarıdaki koşullar ne olursa olsun arkadaşlar bizi çok fazla ilgilendirmiyor. Kenarlarda vesaire herhangi bir yerde herhangi bir ıslanmaya dair ibare yok. Saatlerdir yağmur yağıyor arkadaşlar.
Aracımızda zaten daha önce Almanya'ya gelmiştik ve burada fuarlara katılıyoruz arkadaşlar. 2 gün sonra da İsviçre'nin başkenti Bern'de karavan fuarımız var. Bu aracımız orada da boy gösterecektir. Bir önceki karavan fuarında çokça beğenildi. Katılmış olduğumuz diğer arabalarla birlikte toplam 10 tane sipariş almıştık ve 2 gün sonra da bakalım geri dönüşler nasıl olacak. İstanbul'da seri üretime başlıyoruz.